Birinci etabı tabii ki tesislerimizde bitirdik. Çok güzel geçti. İkinci etabımız Hollanda kampı. İlk hazırlık dönemimiz işte daha çok testlerimizi, adaptasyon dönemimizi atlattık. Şimdi aramıza yeni katılan futbolcularımız da var. Bu Hollanda kampında zaten hedeflediğimiz 3 maç var. Taktiksel anlamda yeni gelen arkadaşlarla birlikte yoğun çalışmalar yapacağız. Taktik antrenmanlarına önem vereceğiz. Tabii ki bu 14 günlük süreç bizim için çok önemli. Döndüğümüzde özellikle seviyemizi yükseltmiş olarak dönmemiz gerekiyor. Ligin zaten 20 Ağustos'ta başlayacağını biliyoruz. Buna göre en iyi hazırlık dönemini geçirip yurda dönmek istiyoruz. Futbolcularımda sıkıntı şöyle olmadı. Çoğu hazır geldi. Çok bir sıkıntımız yok. Sadece uyum anlamında, takım sistemimiz anlamında yeni gelen arkadaşların bir an önce bu sisteme ayak uydurması hızlandırmak istiyoruz. Ve bu kampı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Yeni transferler zaten istediklerimiz oyunculardı. Biliyorsunuz 8 oyuncumuzla yollarımızı ayırmıştık. Daha doğrusu mukavelesi bitenler vardı, gittiler. Şimdi gelen 8 oyuncumuz da yerlerini doldurmaya çalışacağız. Bu sene ligin daha zor olduğunu düşünüyorum. Bu zorluk içinde yeni transferlerimizle lige iyi başlayıp iyi götürmeyi hedefliyoruz.